EMİNÖNÜNDE gece, yıllarla aşınan kamburlu taşlar, nuru yudumluyor uçuşan kuşlar, Süleymaniye'ye çıkan yokuşlar, Haliç'te bir gece tepelere bak, bir seyir bitsin ki olunca şafak. Göz kırpar ışıklar, havaysa ılık, denizde sükûnet, raks eder balık. Sen daha güzelsin, gitme karanlık. Galata Köprüsü, sağda Topkapı, zamanla yarışan tarihi yapı. Yeni camideki yorgun gölgeler, şefkate bir örtü nurdan kubbeler. Sokağa sığınmış ıssız izbeler, yorulan ışıklar ve yeni sabah, yine bir keşmekeş, İstanbul eyvah.